Araçlarda kilometre mile, mil nasıl kilometre dönüştürülür? Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç tane soru aldım. Yani aracımızdaki kilometre ölçü birimini nasıl mile dönüştürürüz ya da mili tekrardan nasıl kilometreye dönüştürürüz? Bir aracı alırken yani e, gerçekten kilometre ve mil olduğunu nasıl anlarız? Bununla ilgili detaylı bir video çekmek istedim. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Evet, öncelikle ekran ayarlarına gideceğiz arkadaşlar. Ee, tabii kilometremi göstereyim. Şu anda yüz yirmi bir bin altı yüz elli bir kilometre. Bakın gördüğünüz gibi yanında kilometrenin ibaresi var arkadaşlar. K M şeklinde. Şimdi buradan e, menüye giriş yaptınız. Hemen burada ekran ayarları var. Ekran ayarlarına giriş yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şöyle biraz daha yaklaştırmak istiyorum. Ölçü birimi var arkadaşlar. Ölçü birimine tıklıyorsunuz. Bakın burada kilometre ya da miller yazıyor. Tamam mı? Mesela milleri seçtiğiniz zaman, yani ölçü birimi ayarını mil olarak seçtiğiniz zaman şu şekilde az önce yüz yirmi bir bin olan e, benim kilometrem şu anda yetmiş beş bin beş yüz doksan mil. Bakın yanında e, şu şekilde M L S işareti var arkadaşlar. Araç alım satımlarında mutlaka dikkat edin. Kilometrenin yanında K M, e, normal milin yanında da M L S ya da M L ya da M I L şeklinde ibare olur. Dediğim gibi arkadaşlar buna dikkat edin çünkü piyasada <laughs> bazıları e, kilometreyi mile çeviriyor e, ve e, kilometresi o kadarmış gibi satıyor. Bunu da tekrardan düzeltmek için dediğim gibi menüye giriş yapıyorsunuz. E, ekran ayarlarına geliyorsunuz ve ekran ayarlarından ölçü birimini kilometre yapıyorsunuz. Bakın şu anda yetmiş beş bin beş yüz doksan mildi. Ben şu anda bunu kilometre yapıyorum ve tekrardan yüz yirmi bir bin altı yüz elli bir kilometreye gel arkadaşlar. Bunun da e, şeyi buydu. E, kilometre mile, mil kilometre nasıl çevir arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın klasik olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.